Selam, aklındaki kişi adım atacak mı? Şu an ne gibi duygular içerisinde merak ediyorsan tarot kartlarına soruyoruz hayatım. Kolektif bir açılımdır, zamansız bir zamana niyet alıyorum senin adına. Beni takip etmeyi, yoruma aldım kabul ettim yazmayı ve paylaş kısmındaki birinci kişiye göndermeyi unutma. Evet, para onlusuyla açılışımızı yaptık. Yani maddiyatla alakalı bazı problemler yaşıyor olabilir. Aranızda güçlü bir bağ var. Gelecekteki olasılıklar oldukça parlak olduğunu görüyorum. İlişkinizde bazı fırsatlar ve yeni başlangıçlar söz konusu. Ama ve lakin bu kişi şu an bazı içsel çatışmalar yaşıyor. Duygusal bir kararsızlık içinde olabilir. Ama zamanla bunun üstesinden geleceğini görüyorum. Sabırlı olmalısın çünkü adım atma isteği zamanla daha belirgin hale gelecek gibi duruyor. İleriye dönük olumlu gelişmeler yaşanabilir. Kendinize ve ilişkinizin gücüne güvenmelisiniz diyebilirim. Kolektifin en büyük hayrını açtığım bu kartları enerjisi ilişkinize şifa olsun. Paylaş kısmındaki birinci kişiye göndermeyi ve yoruma aldım kabul ettim yazmayı lütfen unutma. Teşekkürler.